Siz Sayın Sinem Sipahi, Sayın Ali Acar'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Bir gün öyle bir düğün dernek yapacağım ki görülmüş şey değil.
Aslan dedem benim be. Getir getir.
Şuna bak nasıl mutlu ya, nasıl mutlu. Sen mutlu musun?
O gün yüzümüz gülerken içimiz kor alevle yanmayacak.
Lan karımla çocuğum aynı hastane odasında yan yana yatıyorlar be.
Büyükler korkularını gizlerken çok komik oluyorlar. Gizledikçe daha çok belli ediyorlar.
Şimdi Çiğdem'in de hayatı tehlikede. Mehmetcan'ın doğacak kardeşinin de.
Bir insan nasıl düşünür biliyor musun Mehmet Ağa? Ben öldükten sonra çocuklarım ne yapacak der. Ama hiç şöyle düşünmez. Çocuklarım ölürse ben ne yaparım?
Ali fırla koş. Ali ses ver, orada mısın? Çabuk ol diyorum.
Ya ne oluyor ya? Karım mı oğlum mu?